Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz Queen Rosie ailesi. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bütün videolarımdan haberdar olmak için abone ol tuşunun yanındaki zile basıp bütün bildirimleri elde edebilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Videomuzun konusu Blackpink'in yapacağı online konser. İlk önce şunu belirtmek isterim ki Blackpink kendi kanalında bunu daha iyi açıklamıştır. Sadece orada her şey İngilizce ama izlemenizde fayda var. Açıklamaya linkini koyacağım, mutlaka izleyin. Online konser Aralık ayının yirmi yedisinde olacak. Katılmak isteyenler için küçük bir açıklama yapacağım. Biletler iki yüz ya da iki yüz elli liraya olacak. Peki bu biletleri nasıl alabiliriz? Blackpink kanalında bir katıl butonu olmalı. Bu katıl butonuna basıyorsunuz ve bazı şeyler geliyor. Zaten Blackpink bunu kendi videosunda izah etti. Mutlaka o videoyu izleyin. Orada gösterilenleri yaptıktan sonra online konserde istediğiniz gibi sesi ve görüntüyü kapatabilirsiniz. Online konser başladığı anda katılmanız gerekmez. İstediğiniz zaman katılabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim, konsere sadece Blackpink kanalından katılabilirsiniz, başka yerden, yani korsan sitelerden katılanlara şirket dava açacakmış. Evet, bu kadar. Daha fazla bilgi alırsam bunun için de video yaparım. İzlediğiniz için teşekkürler, sizi seviyorum, kendinize iyi bakın.